Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde deltoid ile ilgili ileri düzey sorularımızı çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. ABC üçgen, ADFE deltoid. AD uzunluğu AE uzunluğuna eşitmiş. Yani şu uzunluk ile şuradaki uzunluk eşit. Deltoid olduğuna göre arkadaşlar DF ile EF uzunluğu da birbirine eşittir. Burayı K'ya eşitleyelim. AB o zaman 4K'ya eşit olur. AC'miz 6K'ya eşit olur. Ve BC'miz 5K'ya eşit olur. BC 5 birimse buraya 5K eksi 5 kalır. Üçgenin çevresi nedir? O da 4K artı 6K artı 5K'dan 15K'dır. Bize bunu sormakta. Şimdi biz ne biliyoruz? Deltoidin buradaki köşegeni açıortay oluşturuyordu arkadaşlar. O zaman açıortay özelliğimizi kullanalım. 4K'nın 5K eksi 5'e oranı 6K'nın 5'e oranına eşittir. Hemen yazıyorum. K'lar gider, 2'ye böl 2, 2'ye böl 3. İçler dışlar çarpımı. 10 eşittir 15K eksi 15. 15K'mız 25 geldi. Çevremizde 15K'ya eşitti. Demek ki 25'miş. İkinci soruda evet bir deltoidimiz var. AD uzunluğu AB uzunluğuna eşitmiş. Evet. Şuradaki kırmızı uzunluklar birbirine eşit. Deltoid olduğuna göre gençler mavi uzunluklar da birbirine eşittir. Uzunluklar verilmiş. Bize nereyi soruyor? ACB açısını. Şurayı soruyor. Onu maviyle bir boyayalım. DAB açısı ile şu açı ile DCB açısının toplamı 120 derece. Sevgili gençler, deltoidde şuradaki siyah açılar birbirine eşittir. Ve iç açıları toplamı 360'tan siyah açıları bulabiliriz. Evet, A ile C açısı 120 derece. 360'tan 120'yi çıkardığımızda 240 kalır. 240 bölü 2'den burası 120 derecedir. BC uzunluğu 4 kök 3 ise burası da 4 kök 3'tür. Burada bir özel üçgen oluşturalım. 60, 30, 90 üçgeni var. 90'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı 2 kök 3'tür. 60'ın karşısı 2 kök 3'ün kök 3 katına eşittir ve 6'dır. Bu şekilde bulduk değerli öğrencilerim. Peki karşımızda ne var? Bir bakalım. Şu üçgene bakın lütfen. Sarı üçgeni belirtiyorum.
Burada 6 var. 6 kök 2 var. Demek ki burası da nedir arkadaşlar? 6'dır. İkizkenar dik üçgen var burada. İkizkenar dik üçgense o zaman şöyle bir durum var. Buradaki açının 45 olması lazım. 30, 45 olması için 15 derecedir. Arkadaşlar AC burada DCB'nin bir açıortayıdır. 15 ise burası da 15 derece olmalıdır. Bize sorduğu yerde işte şuradaki açıydı. Cevabımız 15'tir. ABCD deltoid KN LM'ye paralelmiş. O da AC'ye paralelmiş. KL NM'ye paralelmiş. O da DB'ye paralelmiş. Arkadaşlar köşegenler birbirine dik keser. Yöndeş açıdan da buradan köşelerimiz 90 derece olur. Karşımızda bir dikdörtgen var. 3AK KD uzunluğuna eşitmiş. O zaman x dersek burası 3x olacaktır. KL burada BD'ye paralel olduğu için A dersek 3A olacaktır. Aynı şekilde gençler 3A, A, 3x, X olacaktır. KLM üçgeninin alanı 9 birim kare diyor. Burada üçgenimizi oluşturalım. Şu sarı alan değerli öğrencilerim neymiş? 9 birim kareymiş. Şuradaki alanımız da 9 birim kare olur. Ve burada dikdörtgenin alanı şöyle yazalım. KLMN 18 birim kare olur. Bize diyor ki ABCD deltoidin alanı nedir? Şimdi sevgili gençler ben buraya y dersem 1'in 4'e oranı y'nin 4y'ye oranı olacaktır. Buradaki köşegenin uzunluğu 4y'dir. Şuraya b dersem hatta 3b diyeyim arkadaşlar. 3x'in 4x oranı 3 bölü 4'tür. 3b'nin şuradaki köşegenin uzunluğu 4b'ye oranı olacaktır. Peki dikdörtgenin alanı nedir? Dikdörtgenin alanı y çarpı 3b'dir. Y çarpı 3b burada 18 eşit. Y çarpı b 6 olur. Deltoidin alanı nedir? Köşegenlerin çarpımı bölü 2 değil midir arkadaşlar? Köşegenlerden biri 4y'dir. Diğeri de 4b'dir. Bölü 2 diyorum. Y ile b'nin çarpımı 6 ve çarptığımızda 6 kere 8 48 gelir. Cevabımız B'dir. ABCD yamuk, AECD deltoid. Şimdi deltoid ise gençler şu kenar ile şu kenar birbirine eşit. DA ile AE uzunluğu birbirine eşittir. EB uzunluğu nedir diyor. Buna benzer bir soru çözmüştük zaten. Şöyle köşegenimizi oluşturduğumuzda burada bir açıortay var değil mi arkadaşlar? Burada da bir açıortayımız var. Şimdi ben şuraya x açısı dersem burası da x olacaktır. Buraya da y açısı dersem şuradaki x artı y açısı paralellikten dolayı buraya eşit olur ve burası da x artı y olur.
Şimdi sevgili gençler şuradaki açının toplamı x artı y'dir. Burada da x artı y'dir. Karşımızda bir ikizkenar üçgen var. AB 7 ise CB'nin de 7 olması lazım. O yüzden EB uzunluğu 3 olur. ABCD deltoid. DB uzunluğu 30. AC uzunluğu 16. AB BC'ye eşit. Evet. Bu uzunluk ile bu uzunluk eşitmiş. DE EC'ye eşit. FB AF'ye eşit. FB AF'ye eşit. Yani burada da bir orta nokta var. Burası orta nokta, burası orta nokta. İşimiz kolay arkadaşlar. Bakın diğer orta noktaya geldim. Buradan da buradaki orta noktaları birleştirdim. Karşımızda bir dik üçgen var. Zaten burası buraya paraleldir. Burası da buraya paraleldir. Dik kesiştiği için yöndeş açıdan burası da 90 derece olur. Arkadaşlar 1'in 2'ye oranı BD uzunluğu soruda 30 verilmiş. 15'in 30'a oranına eşittir. Burada da 1'in 2'ye oranı, diğeri de 16 verilmiş. 8'in 16'ya oranına eşittir. Karşımızda 8, 15, 17 üçgeni var. EF uzunluğu 17'dir. ABCD deltoid. AD ile DC uzunluğu eşit. Evet. Şu kırmızı kenarlar eşitmiş arkadaşlar. Deltoid olduğuna göre AB ile BC uzunluğu da eşittir ve kesişimleri diktir. AGF noktaları doğrusal. Güzel. 3DF FC uzunluğuna eşitmiş. 3DF, şuraya x dersek burası da 3x olacaktır. Bize diyor ki sevgili gençler, şuradaki alanın ADG alanına oranı nedir? Evet. Şimdi arkadaşlar neler yapabiliriz bir bakalım. Burada bir açıortayımız var değil mi? Çünkü DB bir köşegen. İkizkenardan şöyle dik geldiği için açıortayımız var. Buradaki kenarımız 4x ise AD'miz de 4x'tir. DAF üçgeninde açıortay özelliğimizi kullanalım. X'in y'ye oranı 4x'in 4y'ye oranı olacaktır. Ve olaya şöyle devam edelim. Arkadaşlar birleştiriyorum. Bu şekilde. Birleştirdiğimde karşımda ne var? Bakın y'ye karşı a gelsin. 4y'ye karşı 4a gelecektir. O zaman x'e karşı ne gelmiş oldu? 5a. 3x'e karşı ne gelecek? 15a. Şimdi burada 4y artı y'den 5y var. 5y'ye karşı 15a gelecekse y'ye karşı 3a gelmelidir. Dolayısıyla şurası 3a'dır. 15a'dan 3a'yı çıkardığımızda 12a olur. 6a, 6a şeklinde bölüşür. Çünkü şuradaki uzunluklarımız eşittir. Peki sarı alan 9a oldu. Mavi alanımız 4a oldu ve bu oran 9 bölü 4'e eşittir.
Karşımızda bir deltoid var. Sevgili gençler, DC ile BC uzunluğu eşitmiş. Bu uzunluklar eşitse deltoid olduğundan AD ile AB uzunluğu da eşit olur. 45, 45 olur. Burası da 6 kök 2'dir. 6 kök 2'nin kök 2 katı 12'dir. Evet, AD AB'ye dik olarak verilmiş. A köşesi BD köşegeni boyunca katlandığında A köşesi DBC üçgenin ağırlık merkezine denk geliyor. Şimdi katlayalım arkadaşlarım. Tabii ki burası 6 kök 2, 6 kök 2 olacak. Buradan böyle dik indirdiğimizde 6, 6, 6 şeklinde bölüşecek muhteşem üçlü var. Şu 12'yi silelim, kafamız karışmasın. Ve burası ağırlık merkezinden geçiyor. Şöyle uzattığımda burada 12 olacak. Evet. Şuradaki yüksekliğimiz de 6'dır. Şimdi bakın arkadaşlar, şu köşegenin uzunluğu nedir? 12 artı 12'den 24'tür. Buradaki köşegenin uzunluğu ise 6 artı 6'dan 12'dir. Bize deltoidin alanı sorulmuş. 1 bölü 2 çarpı 12 çarpı 24. Buradan da 144 cevabına ulaşırız. ABCD deltoid, BDAC köşegen. Köşegen olduğuna göre burada bir diklik var. BC uzunluğu DC uzunluğuna eşitmiş. Evet. Sevgili gençler, şu uzunluk ile şuradaki uzunluk eşitmiş. AF ile FE uzunluğu da eşit. Şunlar da eşit. 2DE EC uzunluğuna eşit. X dersek 2x olur. Dolayısıyla burası da 3x'tir. AD'yi 8 olarak vermiş. Eşit açılar var. Açıortaydan bahsediyor. Deltoidin alanı nedir diyor. Öncelikle arkadaşlar boyayarak göstereyim takip edebilmeniz açısından. Buradaki üçgende açıortay özelliğini kullanalım. 8'in x oranı 16'nın 2x oranına eşittir değil mi? Şu fazla çizgileri siliyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan bir paralellik oluşturuyorum. BD'ye paralel çizdim ve bu üçgene bakıyorum. Şuradaki uzunluğa y dersek paralellikten dolayı burası da y'dir. Değil mi gençler? Bu şekilde bulduk. Aynı zamanda ben şuraya a dersem burası da 2a'dır. 1'in 2 oranından a bölü 2a gelir. Bu şekilde bulduk. Peki şu uzunluğumuz nedir sevgili gençler? AC'miz 16 ise buraya da 16 eksi 2y kalır. Şurayı silelim. Ve sarıyı da silelim. Şimdi şu üçgene bakmanızı istiyorum. Burada benzerlik yapacağız ve y'yi bulacağız. 2x'in x oranı 2'dir, eşittir. 16 eksi 2y'nin y'yi oranı.
Buradan 2y eşittir 16 eksi 2y. 4y eşittir 16. Y'mizi 4 buluruz. O zaman şöyle yazalım. 4, 4, hatta burası 4 ya. 16 eksi 4'ten şuraya ne kalır arkadaşlar? 12 şeklinde yazalım. <clears throat> Burası 12'dir. Şimdi bakmanızı istediğim yer bu sefer buradaki üçgendir arkadaşlar. Dikkat edin, 4'ün A'ya oranı 8'in 2A'ya oranı olacaktır. Ve 4, 8 şeklinde yazılmış. Peki şuradaki kenar uzunluğumuz ne olur? 8'in karesi eksi 4'ün karesi eşittir 3A'nın karesi. Buradan 64 eksi 16 gelir. Çıkardığımızda 48 gelir. 48 eşittir 9A kare. 9'u buraya alıyorum. 48 bölü 9 eşittir A kareden 3'e bölü 3, 3'e bölü 16. A'yı 4 bölü kök 3 olarak buluruz. A'mız 4 bölü kök 3 ise burada 3A var arkadaşlar. O zaman 3A 12 kök 3'tür. 12 bölü kök 3'tür. 12 bölü kök 3. 12 bölü kök 3'ten BD köşegenin uzunluğunu 24 bölü kök 3 olarak buluruz. Şuradaki köşegenimizin uzunluğu da zaten soruda 16 olarak verilmiş. O zaman deltoidin alanı 1 bölü 2 çarpı 24 bölü kök 3 çarpı 16'dır gençler. Hemen gerekli sadeleştirmelerimizi yapalım. Ve paydasını da rasyonel yapalım. Kök 3 bölü 3'ten sadeleştirdiğimizde 64 kök 3 cevabına ulaşırız. ABCD deltoid EC ile FC'nin toplamı BF uzunluğuna eşitmiş. Ben şuraya A dersem arkadaşlar EC ile FC'nin toplamı 4 artı A'dır ve buraya eşitmiş. AD DC'ye dik. Burayı söylüyor. EF BC'ye dik. Burayı söylüyor. AB uzunluğu AD uzunluğuna eşit şekilde mevcut. BAD açısı 120 derece. EF 4 birim. X nedir diyor sevgili gençler. Şimdi ABCD'miz deltoid olduğu için buradaki BC ile DC'nin uzunluğunun eşit olması lazım. O zaman DC de burada 4 artı 2A olmalıdır. Burası 2A'dır sevgili gençler. Evet. Buradan şurayı oluşturuyorum. 180 eksi 120 60 olur. 30, 30 şeklinde paylaşır. O zaman buraya 60 derece kalır. Aynı şekilde burası da 60 derecedir. Ve karşımızda bir eşkenar üçgen vardır. DBC üçgeni eşkenar üçgendir arkadaşlar. O zaman 60 diyorum. Şurası da 30. Burada 30'un karşısı hipotenüsün yarısıdır. A'yı 2 bulmuş olduk. O zaman arkadaşlar şurası da 6'dır.
BC kenarımız burada 8'e eşittir. 8'dir. Burada da 8 olması için şuranın 4 olması gerekir. Bu şekilde belirlemiş olduk sevgili gençler. Bakın BE DC kenarını iki eşit parçaya bölmüş. O yüzden burada bir diklik var. Diklik olduğundan 30 derece 30 derece olacak. Ve arkadaşlar hipotenüs 8 ise 30'un karşısı 4'tür. 60'ın karşısı ise 4'ün kök 3 katına eşittir. Cevabımız 4 kök 3'tür. ABCD deltoidinde A ve C köşeleri sırasıyla EF, GH boyunca katlandığında A ve C köşeleri T noktasına denk geliyor. Güzel. Demiş ki EF BD'ye paralel, o da GH'ye paralel. AB ile AD uzunlukları eşit. Deltoid olduğuna göre şuradaki uzunluklarımız da eşittir. DT'yi 2 olarak vermiş sevgili gençler. Kırmızı ve mavi bölgelerin alanları toplamı 4 birim kare olduğuna göre A ile C noktaları arası uzaklık kaç birimdir? Bize AC köşegen uzunluğu soruluyor. Şimdi arkadaşlar bir tane üçgenimiz var. Burası tam böyle orta noktadan, yani şurası şuraya paralel. Ben burada şu kırmızı üçgeni şuraya göre katlarsam arkadaşlar tabii ki buraya gelecektir. Böyle bir durumda işte şu doğru parçası şuna paralel olur arkadaşlar. Ve bu doğru parçası kenarları ortalar. Peki alanı nasıl bölüştürürüz? Buraya A dersek buralarda A olacaktır. Hatırlarsanız sevgili gençler şöyle bir durum vardı. A, 3A şeklinde alanları bölüştürüyorduk. O yüzden burada böyle bir durum var. A, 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 A diyorum alanlara. Burada da B, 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 B diyorum. Peki kırmızı ile mavinin toplamı neymiş? 4 birim kareymiş. Deltoidin alanı nedir? 4A artı 4B'dir. O yüzden ifadeyi 4 ile çarpıyorum. 16'ya eşittir. Deltoidin alanı 16. 1 bölü 2 çarpı. Şu köşegenimizin uzunluğu 2, 2'den 4'tür. Buradaki köşegenimizin uzunluğunu bilmiyoruz. Zaten onu arıyoruz. Ve x'imiz buradan 8 birim gelir. ABCD deltoid AD AB'ye dikmiş. AD uzunluğu DC'ye eşit ve 4 birim. Deltoid olduğu için de arkadaşlar şu uzunluklarda birbirine eşittir. Ve deltoidin özelliğinden burası da 90 derecedir. Şimdi biz burada köşegenlerimizi çizersek köşegenlerde tabii ki dik kesişecektir. BC uzunluğu 8 olarak verilmiş. Deltoidin köşegen uzunluklarının oranı kaç olabilir? Zaten gençler şu sarı üçgene odaklanır mısınız? Bu sarı üçgende BD uzunluğu 4 kök 5'e eşittir.
Şu uzunluğa x diyelim. Öklit'i uygulayalım. 4'ün karesi eşittir x çarpı 4 kök 5. 4'ler gider. X'imiz 4 bölü kök 5 olur. Hatta arkadaşlar 4 kök 5 bölü 5 olur. Buraya yazalım. 4 kök 5 bölü 5. Peki burası ne olur? Şuradaki uzunluğumuz. 4 kök 5'ten 4 kök 5 bölü 5'i çıkartıyorum. 16 kök 5 bölü 5 oluyor. Burası da 16 kök 5 bölü 5'tir. Şuraya y dersek Öklit kuralından y'ye ulaşırız. Y kare eşittir 4 kök 5 bölü 5 16 kök 5 bölü 5. Şunlar gider. 64 bölü 5 gelir. Y kare 64 bölü 5'e eşit. Y'miz 8 bölü kök 5 olur. Yani arkadaşlar şu uzunluk 8 bölü kök 5 ise buradaki uzunluğumuz da 8 bölü kök 5'tir. Ve AC köşegeni ise 8 bölü kök 5 çarpı 2'den 16 bölü kök 5'tir. Bir köşegenimizin uzunluğu 16 bölü kök 5. Diğerini de zaten 4 kök 5 bulmuştuk arkadaşlar. Bunları oranlayacağız. 16 bölü kök 5 çarpı 1 bölü 4 kök 5. Sadeleştirdiğimizde 4 bölü 5 gelir. Baktık şıklarda yok. Ya da arkadaşlar 4 kök 5 ile 16 bölü kök 5'i oranlayacağız. O zaman da 5 bölü 4 gelir. Cevabımız C'dir. Evet arkadaşlarım, soruları tane tane çözmeye çalıştım. Yoksa hızlı hızlı anlatılır geçilir. Fakat sizler o zaman ne söylediğimi anlamayabilirsiniz. Böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki testimiz deltoid ile ilgili ÖSYM tarzı sorularından oluşmakta. O zaman bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.